Büyük final için artık geri sayım kalmadı ve önümüzdeki izleyeceğimiz bölüm dizimizin son bölümü olacak ve Ay Yapım'ın bir projesi daha bitecek. Ayrıca birkaç gün içinde size Ay Yapım ile alakalı bomba bir haber vereceğim. Çünkü Ay Yapım tek sezonluk planladığı 3 kuruştan sonra öyle bir projeyle geliyor ki resmen Çukur ruhu geri dönüyor diyebiliriz. Bu konuda büyük video kısa sürede gelecek dostlarım. Bu arada Çukur demişken bu bölümde de Kılıç'ın nezarette Batu'ya söylediği cümle, "Ben seni bir yerden tanıyorum aslan parçası" deyişi Çukur'un her yerde olduğunu bir kez daha bize gösterdi. Gelelim dizimize. Finalden önce geçiş bölümü olarak adlandırabiliriz bu bölümü. Çünkü herhangi bir heyecan oluşturacak öyle büyük bir sahne yok denecek kadar azdı. Kılıç konusuna gelince önce Kılıç ölür, finalde Baybars ölerek diziye veda eder. O büyük intikam alınır ve proje biter diye düşündük ama tam tersi oldu ve önümüzdeki bölüm yani final bölümünde yer yerinden oynayacak. Büyük savaş öyle bir son bulacak ki son bulana kadar izleyecekleriniz de vay be keşke sabaha kadar sürse diyeceğimiz sahneler karşımıza çıkacak. Kılıç finalde ölecek ama ölmeden önce saldırıya geçecek ve bu büyük savaşta başta Kartal, Efe, Çetin olmak üzere Şahin ve diğerleri de bu savaşta büyük planlar eşliğinde varını yoğunu koyacak. Evet, Kılıç ölecek dedik ama en az büyük bir vedayı da kendisiyle götürecek diyebilirim. Hafta içinde yoğun video trafiğimiz olacak dostlarım. Takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.